Hiçbir videonun başında bu videoyu sonuna kadar izleyin şartını koymadım. Ama burada koymak istiyorum. Çünkü evlilik döngüsü, eşler arası ilişkiler ve üçüncü kişilerin sınırları nereye kadardır? Bunu şekiller üzerinden anlatmaya gayret edeceğim. Şu bir aile, şu diğer bir aile. Ve bunlar evlendiler. Evliliğin fiziksel bir meyvesi olarak ikisinin de çocukları oldu. Oğlan çocuğu, kız çocuğu. İkisi de annelerinin karnında sonra kucağına geçtiler. Babalarının yanındaydılar yıllarca. Fakat yavaş yavaş büyüdükçe dikkat ederseniz onlardan yavaş yavaş da uzaklaştılar. Bakkala gittiler, sokağa oynamaya gittiler, okula gittiler derken fiziksel olarak da birbirinden uzaklaştılar. Zaten doğarken de göbek bağlarını kesmişlerdi. Peki arada zaman geçer, sonra bu çiftler evlilik yaşına gelir ve onlar da evlenirler. Onlar da bir çift olurlar. Tıpkı bu çift gibi. Ancak oğlanın annesi eğer kocasıyla arası iyi değilse oğluyla diyaloğunu, ilişkisini ısrarla devam ettirmeye çalışır. Adeta onu dert ortağı, yardımcısı, gezerken arkadaşı olarak görür. Veya kızın annesi eşiyle arası iyi değilse onu dert ortağı yapmıştır. Kocasıyla olan birçok sorununu onunla paylaşmıştır. Duygusal bağ kurmuşlardır ve evlilik sonrası ilişkileri devam etmeye başlar. Bir ayakları buradadır veya oğlunu sürekli yanına ister. Kızını sürekli yanına ister. Bu ilişki masumane bir ilişki gibi görünebilir. Ama gerçekte bu çiftin yuvasına zarar verir. Hele evliliğin başında ilk altı ay, ilk bir senede duygusal bağ kurulması gereken bir dönemde, duygusal yakınlık oluşturmaları gereken bir dönemde sizin sürekli müdahale etmeniz, onları kendinize çağırmanız ve onların evine sürekli girip çıkmanız, orada bulunmanız ilişkilerine zarar veriyor. Oysa ki burada gördüğünüz gibi bunlar da birilerinin çocuklarıydı. Evlenip birer yuva kurdular. Bunlar da sizin çocuklarınız. Onlar da evlendiler ve bir yuva kurdular. Artık bu yuvalar gibi üçüncü bir yuva ortaya çıkmaya başladı. Ve bu sistem bütün evrende geçerli bir sistemdir. Hayvanlar bile yavruları büyüdükten sonra, özellikle de kuşlar yavrularını yuvadan atarlar. Artık git kendi yuvanı kendin kur der. Lütfen anne ve babalar olarak siz de çocuklarınızın kendi yuvalarını kendilerinin kurmalarına müsaade edin. Bu gençlerin de yapması gereken şeyi de ifade etmek isterim. Bu çift de kendi sorunlarını sürekli annesine babasına aktarmamalı. Kendi problemleriyle onları yormamalı. Yeteri kadar yordular zaten. İkisi de büyüyünceye kadar bu anne baba yoruldu. Artık git kendi yuvanı kur. Adeta benim de yakamı bırak demek istediler. Ama siz çözemediğiniz her problemi anne babanıza ulaştırarak onların da canını sıkmış, huzurlarını kaçırmış olursunuz. Kendi problemlerinizi kendiniz çözeceksiniz.
Çözemediğiniz takdirde uzmandan destek alacaksınız. Ancak hayati bir karar alacaksanız karar öncesinden annenizi babanızı bilgilendirebilirsiniz. Aramızdaki iletişimler zaten bayramlarda, seyranlarda, önemli günlerde, cenazelerde sık sık bir araya geliyoruz. Onun dışında ihtiyaç olmadığı halde yoğun beraberlikler ilişkilere zarar veriyor. Olabilir. Annemiz babamız hasta olmuşlardır, bize ihtiyaçları vardır. Elbette ki gideceğiz. İki taraf da gidecek. Elbette ki onlara yardım edeceğiz. Ama herkes kendi yuvasını kurmalı, kendi yuvasıyla mutlu olmalı. Her yuva müstakildir. Her yuva kendi huzurunu kendisi temin edebilmeli. Yoksa bir başka yuvadan destek alalım derken o yuvaya da zarar verebiliriz.